Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, Bay Hayalet burada. Ben niye öyle bir isim seçtim ki? Ben niye öyle... Tamam neyse. Evet. Ee, bir tane oyun oynuyoruz. Bu oyun ismi Shattered Pixel Dungeon. Oynuyorum. Çünkü başka oyunum yok. Maalesef. <laughs> Ben size oyunu hem oynayayım hem anlatayım. Bilmeyenler için tabii. Biliyorsanız biliyorsunuzdur. O yüzden biliyorsunuzdur. Bu benim ilk videom. Kötü olabilir. Eğer kötüyse yorumlar, yorumlarda belirtebilirsiniz. Konuşamıyorum. Neyse işte yorumlarda belirtebilirsiniz. Ee, evet başlıyoruz. Burada beş tane karakter var. Savaşçı, büyücü, haydut, avcı ve düellocu. Bunlardan hepsini açtım. Başarımını kazanman, açman gerekiyor. İlk önce savaşçıyla başlıyorum çünkü daha anlatıyorum. Ee, burayı durdurup iz, şeye, okuyabilirsiniz hikayeyi. Ben okudum çünkü hatta dört kere falan. Evet başlıyorum. Şimdi bu oyunda e, altta gördüğünüz üzere özelliklerinin olabilir, olmayabilir. Bu da taş var, taş atıyor. Şöyle attığın yere taş atıyor. Her ilerlediğin kare içinde e, bir tur geçiyor. Tam anlatamadıysam kusuruma da bakmayın. Çünkü nasıl anlatacağım bilmiyorum. İşte böyle bir oyun. Kapılardan geçebiliyorsun. Garip canavarlarla kapışıyorsun. Mesela şurada bir tane yılan var. Hain işte bu yılan için üstüne tıklayıp bilgileri görebiliyorsun. Tabi direkt tıklamayın. Şurada altta büyüteç var. Büyüteci tıklayıp aramak için tekrar bas. İnceleme için bir kare tıkla. Kareye tıkla diyor. İşte kareye tıklayıp farklı şeyler görebiliyorsun. Mesela yılan tıkla. Yılan kapıdan içeri girdikten sonra hemen sonra saldır diyor. Biraz yanlış okudum. Mesela bu, bu. Tek attım. Öldü. Bu tarz durumlarda olabiliyor. Bu keseli sıçan direkt zaten yumruk yumruğa. Yumruk değil, elimde kılıç var. Ee, alttaki çanta görünümlü şeye tıklayarak da envanterini görebiliyorsun. Kafasına taş atayım şunu. Evet böyle bir oyun. Taş ata vuruyor. Ee, bir, şeyin, bir şeyin üstüne tıklayarak da ne yaptığını görebiliyorsun. Sonra bu çimenlerin içinden bazen şey çıkıyor. Can çıkıyor. Canını kullanıp canını doldurabilirsin. Sol üst köşede karakterimiz ve canı var. Gördüğünüz üzere. İksirler, yüzükler, silahlar, bunları tanımlıyorsun. Kullanıyorsun. Allah gittik neyse. Para var. Parayı da kullanıyorsun. Mesela burada iksir ne oldu belli değil. İçiyorum ne çıkıyor? Havalanma. Niye çıkıyor bilmiyorum. Random.
Sonra tabi bunları gördüğün için açabiliyorsun. Süre bitti desem. Süreleri var hepsinin. Böyle bir oyun. İleride zaman geçiyor. Canavarlar oynuyor. Mesela bu neymiş? Canlandırılmış heykel. Bu heykelin zindandaki diğer cansız heykel... Neyse okumayacağım. Durdurup okuyabilirsiniz. Çiçek ağaçlarının mızrak gayet gerçekçi duruyor. İşte o heykeli öldürüp eşya elde edebiliyorsunuz. Falan filan. Böyle bir oyun. Şimdilik tanıtım olarak oldu. Beğenirseniz tabi biraz zor. Tek videom olduğu için beni bulmak da biraz zor olmuş olabilir. Ama beğenirseniz devamı gelecek. Ve uçma bunun içinmiş. Evet. Sandıklar ihtiyacı var. Yani ihtiyacı var dediğim iş, işe yarayan şeyler çıkıyor. Gördüğünüz boşluklarda boşluk atladığın zaman canın gidiyor. Ama bir sonraki kata geliyorsun. Böyle kat kat oyun. Ya büyütüp küçültüp yerleri görebiliyorsun. Beğenirseniz dediğim gibi devamı gelecek. Şimdilik bu kadar. Ee, ilk videomdu. Umarım iyidir. Beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.